Selam, evet Başak Burçları sizinle devam ediyoruz. Başak Burçları, bakalım güncel enerjilerde genel açılımınız nasıl, neler olmakta oluyor, size ne gibi tavsiyeler gelecek? Önce enerjilerinize bakacağım. Genel enerjiniz, arka planda çalışan enerjileriniz ve güncel enerjileriniz, aktif uğraştığınız enerjiler diyebilirim. Son olarak da arkadaşlar Sufi Tarot'tan ne yapıyoruz? Tarot açılımımızı gerçekleştiriyorum. Genel bir bakalım, bakım yapacağım buradan da. Haberiniz olsun. Şimdi Başak Burcu'nun Başak Burcu'nun genel enerjilerine bakacağım. Başlamadan önce arkadaşlar Başak Burçları ne yapıyorsunuz? Kanala abone olup beğenmeyi unutmuyorsunuz. Abone olmadan izlemek pek hoş olmuyor. Emeğe saygısızlık oluyor. Alma verme dengesine dikkat edelim. Dilerseniz süper teşekkürler butonundan maddi destekte de bulunabilirsiniz. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Diğer tüm bilgiler açıklamalar kısmında. Kişisel açılımlar için de bana açıklamalar kısmındaki adresten, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Başak Burçları, bakalım sizin genel enerjiniz nasılmış? Başak Burçları için niyet aldık. Şöyle bir enerji alalım, temizleyelim. Hmm, evet. Hmm. Başak Burcu kurt içgüdü çıktı. Evet, içgüdülerinizi daha çok dinlediğiniz kurt gibi e, böyle hmm, temkinli, ne istediğini, ne yaptığını bilen bir hayvan çıktı. Bilge bir hayvan. E, içgüdüleri kuvvetli bir hayvan bu. İşte siz de böyle bir durumdasınız arkadaşlar. Hedefinize odaklısınız, hedefinize kilitlenmişsiniz. İçgüdüsel de aynı zamanda hareket ediyorsunuz. Zorlu koşullara karşı dayanıklısınız. Tek güvendiğiniz kişi kendiniz. Böyle görünüyor burada. Bilgeliğinizden diğer insanlar da yararlanıyor olabilir bu süreçte. Biraz vahşi olabilirsiniz. Tuttuğunu kopartan. Arka planda çalışan enerjiler. İlk enerjiniz değişim çıktı. Olgunlaşma.
Pride. Yani aynı kurt içgüdüsüne de benzer. Çok böyle şey geldi. Stabil, ne istediğini bilen, kararlı, hedefine odaklı, mantıksal, aynı zamanda duygusal, aynı zamanda güdüsel. Hani böyle her şey kontrol altında gibi hissettirdi bana. Ee, burada kurtu görünce ve aynı zamanda arka planda çalışan enerjileriniz de çok güzel. Bir değişim yapmak niyetinde olabilirsiniz hayatınızda. Ya da bir değişim söz konusu arka planda. Hayatınızda bir şeyler değişmiş, siz de o sürecin içerisinde olabilirsiniz. Ya da değişecek olabilir dediğim gibi. Şimdi şöyle söylüyorsunuz. Gelişmemin ve olgunlaşmamın hareket olmadan gerçekleşmeyeceğini bilincindeyim diyorsunuz. E bu çok güzel. Aynı zamanda o, bu o çok olgun bir e, düşünce. E, olgunlaşmış bir düşünce. Burada olgunlaşmış hali de görüyoruz. Growth çıktı. Ben varoluşumu ve farkındalığımı genişletmek istiyorum diyorsunuz. Bu doğrultuda e, bir takım girişimlerde bulunuyor olabilirsiniz. Aynı zamanda şunu söylüyorsunuz. Kendimi seviyorum ve herkesin içinde kendimi görebiliyorum. E bu da çok güzel. Daha ne olsun arkadaşlar? Sizin şu arka planda çalışan enerjileriniz çok güzel çıktı. Yani hepsi pozitif olan e, ilk sizsiniz yani şu arka planda çalışan enerjilerde. Onu söyleyeyim. Şimdi güncel enerjilerinize bakmak istiyorum Başak Burçları. Bakalım güncel enerjilerde neler oluyor? Güncel enerjilerde bir kaygı durumu söz konusu. Dördüncü çakra ve yedinci çakra uyarısı geldi. Uyarı ya da bildirimi geldi. Bunu bilemiyorum şu anda. Yedinci çakra taç çakradır. Evrensel iletişim, spiritüel ağ. Sanki siz böyle birazcık buna odaklısınız. Buradaki kurt da öyledir ya arkadaşlar. Daha güdüseldir. Ee, içinden geldiği gibi hareket eder sezgileri doğrultusunda. İşte siz de sezgilerinizle hareket etmek e, taraftarısınız. Burada ben bunu görüyorum. Aynı zamanda kalp çakrasında bir aktivasyon olabilir ama bu aktivasyon sanki bir tık negatif olabilir. Çünkü kaygı duyuyorsunuz. Burada kaygı duyduğunuz bir konu var. Biz tarot açılımında bunu detaylı olarak göreceğiz zaten. Yalnız kalbinize zarar vermemeye dikkat edin. Şöyle söyleyeyim. Ee, olumlama yapmayı deneyin. Aynı zamanda kaygı, stres kalbinize iyi gelmeyebilir. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Spiritüel ağlarınız güçlenmiş gibi görünüyor. Şimdi zaten tarotta da detaylı biz görmüş oluruz. Şu yedinci çakra bana şuradaki arka planda çalışan olgunlaşmayı gösterdi. Hani onu anlatıyor. Yani yedinci çakranız pozitif bir e, alarm veriyor. Yani uyarı veriyor. E, aktif oldum diye sanki. Diğeri de kalp çakrası da bana bir dikkat et diyor. Bana böyle geldi daha çok. Çünkü buradaki kaygı enerjisinden kaynaklı.
Bir olgunlaşma, böyle evrensel bilinçle, spiritüel ağlarla bir kaynaşmanız söz konusu olabilir. Bir uyanış yaşama durumları gündeme gelmiş olabilir. İşte evrenden mesajlar almaya başlamış olabilirsiniz ya da işte böyle bir sürece girecek olabilirsiniz. Bunu bilemiyorum. Daha sezgi, en azından hiçbirisi olmasa bile daha çok sezgilerinizi dinlediğiniz ve buna değer verdiğiniz bir süreç diyebilirim Başak Burçları. Peki tarot açılımınız ne diyecek, ona bakalım. Evet, tarot açılımınız ne diyor bakalım. Başak Burçları için. Kupa yedilisi. Yine kararsızlık kartı çıktı. Öncekinde de çıkmıştı. Oo, aşıklar kartı çıktı. Wow. Yoksa siz aşık mı oldunuz? O yüzden mi kalp çakranız aktive oldu? Durun bakalım. Hmm. Şimdi göreceğiz. Evet arkadaşlar. Kalp çakranız da iyi. Ama biraz kafalar karışık sanki. Aşk hayatınızda iki kişi görüyorum burada ben. Şimdi Başak erkeklerine iki tane kadın var burada. Bir tanesi asa kızı, bir tanesi para kraliçesi. Erkekler için söylüyorum. Bu e, asa kızı değnek e, prensi ya da prensesi. Burada prenses, prensesi olarak çıktı. Şimdi kadınlar için de ayrıca yorum yapacağım. E, bu kişiyle duygusal bir bağınız var. Bu kişiyle aşıksınız arkadaşlar siz. Bu kişiye aşıksınız. Güzel zamanlar geçiriyorsunuz. Fakat burada bir para kraliçesi var. E, bu bir kadın yani. O yüzden önce erkekler için başladım. Buradaki bu para kraliçesi sizin kafanızı karıştırıyor. Sanki size mail ediyor olabilir. Size bolluğunu, bereketini sunuyor olabilir. Ee, burada iki durum arasında kalmış gibi görünüyorsunuz. Ee, biraz kaygılı ve endişelisiniz, kararsızsınız. Sanki onun sunduklarına da bu kadının sunduklarına da hayır diyemiyorsunuz. Bu kadın sizin bu aşık olduğunuz kişiden durumu daha iyi olabilir. Burada iki tane kadın görüyorum, Başak erkekleri. Onu söyleyeyim. E, iş gücünü, işinizle gücünüzle uğraşıyorsunuz bir yandan. Yalnız rakipler tehlikede, ortama, ortalıkta dolaşıyor. Siz kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Aşk konusunda da hani emek vermek istiyorsunuz ama kafanız karışık. Neden dolayı aşk, aşıklar konusuna yatırım yapmak istiyorsunuz ama kafanız karışık. Çünkü bu e, para kraliçesi yüzünden arkadaşlar. Sizin burcunuzdan olabilir. Başak, Boğa, Oğlak burcu olabilir bu kadın.
Ya emek vermek istiyorsunuz aşk konusunda ama bu kadın kafanızı karıştırıyor gibi sanki. Burada asa kız asa yedisi, bu, bu iki kadın birbirinin farkında olabilir ya da farkında olmayabilir ama bu iki kadın arasında kalmışsınız yani. Benimle ilgilenmiyorsun, öbürü benimle ilgilenmiyorsun diyor olabilir böyle. Hani iki tarafa eşit olarak e, yetişmeye çalışıyorsunuz ama yetişemiyorsunuz gibi gibi. Bir taraf böyle rahatsız oluyor, tatmin olamıyor gibi görünüyor. Siz burada kendinizi korumaya, idare etmeye çalışıyorsunuz durumları. Ben bunu görüyorum aşk hayatınızla alakalı. İş hayatınıza geldiğimde çalışıyorsunuz, rakipler var. Bu rakiplere dikkat edin. Sizi çekemiyor olabilirler. Sanatınızı kıskanıyor olabilirler. Yaptığınız işi kıskanıyor olabilirler. Buna dikkat edin. Aynı zamanda iş hayatınızda da bir para kraliçesi. Belki iş hayatınızda bağlantılı olabilir bu kadın. Bunu da söyleyeyim. Ee, ama illa öyle olacak diye bir şey yok. İş hayatınızda şimdi ayrıca bakıyorum. İş hayatınızda da bir kadın e, sayesinde e, çeşitli yeni imkanlara kavuşacak olabilirsiniz. Önünüze sunulacak olabilir ve bu sizi birazcık kafa karışıklığına sevk edecek olabilir. E, bunu söylemek istiyorum bu kadından kaynaklı. İşte gel şöyle bir şey yapalım falan diyecek olabilir. Siz de ama şu ne olacak gibi gibi bir duruma sürükleniyor olabilirsiniz ya da böyle bir durum içerisine girecek olma ihtimaliniz var. Buradaki bir değnek prensiyle böyle güzel bir iş imkanı, sosyal bir fırsat olabilir ve bir seçim yapacaksınız. Duygusal açıdan tatmin olacağınız iş hayatınızda bir seçim yapacak olabilirsiniz. Yine e, değnek e, prensi ya da prensesi gibi biriyle de çalışacak olabilirsiniz. Bu kişi sayesinde böyle bir işe kavuşacak olabilirsiniz ya da bu kişiyle beraber böyle bir iş yapacak olabilirsiniz ya da onun vesilesiyle olacak olabilir diyebilirim arkadaşlar. İş hayatınızda da iki tane fırsat e, görünüyor. İki kişiden kaynaklı. E, kendi işinizde uğraşıyorsunuz bir yandan ama bir kafa karışıklığı var. Bir e, iş hayatınızda, kariyerinizle alakalı önemli bir seçim, duygusal açıdan tatmin olacağınız bir seçim yapma sürecinde olabilirsiniz. Şimdi burada beni dinleyen kadınlar için aşk hayatınıza baktığımda vallahi arkadaşlar burada iki tane kişi var. E, buradaki asa kızı siz olamayacağınıza göre, çünkü siz nesiniz? Siz tılsım insanısınız. Yani boğa, başak, oğlak burcundasınız. Yani buradaki para kraliçesi sizsiniz. Eğer siz bir kadınsanız beni dinleyen ve kafa karışıklığınız gündemde. Kafa karışıklığı var. Neden dolayı duygusal konularda birçok imkanınız, birçok talibiniz, birçok kısmetiniz olabilir ya da e, duygusal açıdan belki tatmin olamadığınız bir süreç ve farklı alternatifleri değerlendirmek istiyor olabilirsiniz aşk hayatınızda özellikle. İş hayatınızda zaten genel bir konuşma yaptım az önce. Burada Aşka emek vermek istiyorsunuz. Doğru kişiye emek vermek istiyorsunuz. Hangisi benim için doğru? Ben bir kraliçeyim. Hangisi benim için doğru? Bana layık hangisi diyorsunuz sanki. Ee, ya da dediğim gibi başka bir ihtimal olabilir mi? Mevcut koşulunuzdan daha farklı bir ihtimal olabilir mi? Diye yine de değerlendirmek istiyorsunuz. Yeni seçenekleri de. Sanki burada biraz gözünüz dışarıda, eğer bir ilişkiniz varsa bunu söyleyebilirim. Yani öyle bir şey de hissettim. Çünkü bir kararsızlık var. Sanki bir tatminsizlik var. Bir kafa karışıklığı var. Buna sebep de kim olabilir arkadaşlar biliyor musunuz? Burada sizin aşık olduğunuz biri var. Yani size aşk sunan, gel benimle ol diyen biri var. Bu da arkadaşlar Asa Prensi diyebilirim. Bu Asa Prensi Aslan, Koç ya da Yay burcundan olma ihtimali yüksek ee, diyebilirim. Akrep de olma ihtimali var. Akrep de bir nevi değnektir yani. Yarı değnektir. O yüzden söylüyorum arkadaşlar. Burada bu kişiyle böyle e, aşıklar modunda takıldığınız için sizin kafalar karışmış olabilir yani. Ama e, kafa karışıklığı acaba doğru seçim mi diye sanki. Bana layık birisi mi? Ben kendimi korumaya çalışıyorum. Tam olarak kaptırmaya çalış, kaptırmak istemiyorum. Yani temkinli davranmak istiyorum. Bundan nasıl emin olabilirim diye aşk hayatınızda düşünüyorsunuz. Ama burada e, duygusal açıdan da tatmin olduğunuzu, kalp çakranızın da bu yüzden e, aktif olduğunu söyleyebilirim. Temkinli adım atıyorsunuz. Biraz kararsızlıklar var. Bundan kendinizi arındırmaya çalışın. Daha çok ana odaklanabilirsiniz. Zaten zaman her şeyi
Başak Burçları, videonuz kapanmış birdenbire ama zaten bitiyordu. Şunu söyleyecektim. Zaman her şeyin ilacı, zamanla her şey belli olur. Kendinizi yok yere strese sokmayın yani. Daha belirsiz olan bir şeyse söz konusu. Ya da arkadaşlar durumlar karışmışsa eğer, hani başka bir ilişkiniz vesaire varsa da yani bunun e, yolunu bulun. Bir şekilde hani e, düzene oturtmaya çalışın ya da kararınızı verin. Bir kişi üzerinden ilerlemeniz sizin için daha iyi olacaktır tabii ki de. Evet. Çünkü aksi takdirde şöyle bir duruma düşüyorsunuz. Bu da kafanızın iyice karışmasını ve işlerin sekteye uğramasına sebep oluyor arkadaşlar. Evet, size söyleyeceklerim de bu kadar. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Süper teşekkürlerden maddi destekte de bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.